Herkese merhaba, Derinden Teknoloji kanalından Derin yeniden sizlerle. Beni özlediğinizi varsayıyorum. Uzun süredir yoktum. Okul işlerim, işte bu diğer ilgilendiğim video prodüksiyon işlerim, işte biraz paraya da ihtiyacım vardı vesaire vesaire derken arayı biraz açtık ama arayı kapatmak için elimden geleni yapacağım. Öncelikle bir teşekkür videom, notum geldi aklıma şimdi, sabahtan beri video yapıyorum, aklım karışıyor. Sahibinden nokta com'dan dolandırılma olayıma olumlu olumsuz gösterdiğiniz bütün ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Benim için anlamı gerçekten çok büyük. Şimdi bu videoda size iOS on iki ile alakalı gerekli bilgileri vereceğim. Aslında gerekli bilgileri vereceğim değil. Bu bir iOS on iki tanıtımı değil ama iPhone beş S üzerinde iOS on iki ve iOS on bir kıyaslamasını yapacağız. Bunu neye göre yapacağız diyeceksiniz. Bir, kişisel tecrübelere göre. Bu da ne demek? Hani ben artık şeyi anlayabiliyorum. Yani sizin bir telefonu günlük hayatınızda etki edecek kadar güncellemeye ihtiyacınız var mı? Yok mu? Bir diğer ölçütte kağıt üzerindeki benchmark ve AnTuTu değerleri. Bunlara göre de kağıt üzerindeki resmi verilerden yola çıkabiliriz. Öncelikle iOS on iki biliyorsunuz iOS on birin yerine daha sağlamlaştırmak ve daha kaynağı basit ve daha kullanışlı bir sürüm yaratmak için çıktı. Yani iOS on ikide bir yer yeniden keşfedilmiyor. Size çok böyle hiç olmadık bir özellik vermiyor. Hele hele beş S'te hiç vermiyor. Şimdi iPhone beş S'e bakıyorum bir yandan. iPhone beş S iki bin on üç yılında çıkmış bir telefon. beş yıl oldu iPhone beş S çıkalı. Şimdi beş yıl teknoloji yılıyla kırk yıl falan, yani teknoloji yaşıyla çarp bunu kırk yıla tekabül ediyor. E şimdi bu kadar yaşlı bir telefon, bak güzel bir telefon, benim en sevdiğim telefon kasasıdır ama yaşlı ve teknolojinin gerisinde bir telefon beş S. İlk defa Touch I D'nin falan denendiği telefon biliyorsunuz. Apple iOS on ikide buna getirdi telefonları çöpe atmamak için ama ne kadar kullanışlı ne kadar değil. Şimdi beş S'te şöyle bir durum var. Eğer telefonunuz iOS dokuzdaysa falan müthiş. Hiç ellemeyin, kalsın. Ama iOS on'la telefon çok yavaşladı. iOS on bir ile artık rezilleşti telefon. Ve Apple dedi ki biz de iPhone beş S'i çöpe attırmayacağız. O yüzden iOS on iki iPhone beş S'e de çıkardı ve kağıt üzerindeki verileri de inanılmaz arttırdı. Şimdi inanılmaz artış dediğim şey çok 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 bir ahım şahım artış değil ama diğerlerine göre böyle on beş yirmi yerine üç yüz dört yüz arttı iPhone beş S'te. Şimdi bakacağım buradan ya üç yüz dört yüz değilse çok komik olur ama Dolayısıyla iPhone beş S'iniz varsa iOS on'dur, iOS on bir'dir zaten memnun değilseniz ki muhtemelen memnun değilsinizdir. O zaman iOS on ikinin benchmark değerleri artışı sizin için belki bir avantaj, belki bir fırsat olabilir. Şimdi değerlere bakalım. bin iki yüz doksan dokuza bin üç yüz yirmi bir tek çekirdekli benchmark skoru. iki bin iki yüz yedi, iki bin iki yüz elli yedi bu da multicore skoru. Benim dediğim gibi üç yüz dört yüz <laughs> değilmiş. Sadece altı yüz yedi yüz, aman altı yüz yedi yüz diyorum. altmış yetmiş bir fark varmış arada. Ve Antutu'ya da baktığım zaman on beş bine on yedi bin gibi iki binlik bir fark var. Bunu da Geekbench hesabından yaptığımızda yirmi puanlık bir farka denk geliyor. Şimdi tamam ben üç yüz dört yüz demiş olabilirim ama burada şöyle bir durum var. Mesela iPhone sekizdeki yirmi farkla iPhone beşteki yirmi puan fark fark ediyor. Çünkü niye biliyor musun? iPhone sekizde dokuz bin üzerinden benchmark hesaplarken bak bakıyorum şu anda beş S'te bin iki yüz üzerinden hesaplıyor. Aslında yirmi puan iPhone beş S'te kıyasladığında gayet iyi bir puan. Ve sizin günlük hayatınıza etki edebilecek bir puan. Ayrıca birçok da yoruma baktığınız zaman, bu arada takipçilerim de mesaj atıyor Instagram'dan. Siz de mutlaka bir sorunuz olursa yazın bana. Baktığınız zaman beş S'in gerçekten kullanım olarak iOS on ikide pozitif dönütler aldığını görebilirsiniz. Dolayısıyla iPhone beş S ile alakalı benim son kanım şudur ki eğer iOS on veya iOS on bir gibi sizi tatmin etmediğimi düşündüğüm bir sürüm kullanıyorsanız ve bundan şikayetçiyseniz iOS on ikiyi denemekten elinize hiçbir zarar gelmez. Niye? Zaten telefon yavaş, zaten birazcık problemli, siz de biliyorsunuz bu durumu. E, iOS on ikinin kağıt üzerindeki yirmi puanlık artışına fırsat vermek bence kötü bir şey olmaz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıya mutlaka yazın beş S'i nasıl etkiledi? Ne avantajları ne dezavantajları var ki daha çok insana ulaşalım. Daha çok insanı telefon alma stresinden bu devirde kurtaralım. Bana her sorunuzu sorabilirsiniz. Podcastlerimi takip edin. Bana her yerden ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.